Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Internet Cafe Simulator iki oynuyoruz. Bugün bir internet kafe sahibi, işletmecisi olarak bakalım başımıza neler gelecek. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Oynamamı ya da çekmemi istediğiniz oyunlar varsa aşağıdaki yorum bölümüne yazarsanız ona göre farklı videolarda çekebilirim. Hadi hiç vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Şöyle yeni oyun diyerek başlayalım. İsim verelim. Hmm. Kafede Paris. <laughs> Kafede Paris olsun ismimiz. Evet, başladık bakalım. Bu bizim eşimiz herhalde. Şşş. Mobilya yükselt. Dur. Paramız yoktur. Çocuk yap, işe gönder. Bir işe gitsene sen. Morali bozuk olduğu için çalışamıyor. Oo, bizim de moralimiz bozuk her zaman. Ama biz gidiyoruz işimize. Asansöre bin. Ben gidiyorum. Alo. Gidiyorum ben. Asansör de geldi. Arada kaldım. İnternet kafenize gidin diyor. Haritaya bakmak için M diyor. Biz şu anda buradayız. Burası evimiz. İkinci el dükkanı. Club. Bitcoin şeyi. İnternet kafe. Dur. Buradan sağa döneceğiz. Karşımıza çıkacak sağ tarafta. Pardon, pardon. Bunlar ne? Bunlar nasıl insanlar? Ha, burada bak. Kafede Paris. Keşke şu D'yi ayrı yazsaydık. Aç bakalım. Oo, burası mı bizim kafe? Elektrikler kesildi. Aç elektriği. Açtık. Şurayı bir temizleyelim önce. Bizden önceki kiracının bıraktıkları pisliklere bak ya. Temizlendi. Tamam. Koy bunu buraya. Al bunu. Ne diyor? Yerleştirmek için. Heh. Tamam, burada dursun bu masa. Bizim sandalyemiz var herhalde. Burası biz oturacağımız yer. Bunu da yerleştirdik. Bak hala çöp kalmış. Çöp değil mi bu?
Gel. Gel küçük küçük. Gel. Nasıl seveceğiz? Bunlar ne? Sprey ve termometre. Oda kokusu. Şimdi interneti açtık. Bilgisayarı açalım. Bilgisayarın fanına bak ya. <clears throat> Kafe kapalı diyor. Kafeyi açalım. Ama bilgisayar yok. Dur kapat. Önce bir bilgisayar almamız lazım. Masa almamız lazım. Zamazon. Hmm, bak bilgisayarlar buradalar. Şu tam ekran yap. Şunlar idare eder aslında. Bu çok kötü de. Ya da şöyle temiz bir şey mi alsak? Neyse şundan alalım iki tane. Şunlar idare eder şimdilik. Klavyeden de iki tane alalım. Hah, monitör. Şundan iki tane alalım. Ee, şundan iki tane alalım. Şundan iki tane alalım. Ee, masadan da bir tane alalım. Paramız yetiyor mu bizim bu arada? Oo, yetmiyor. Y- Yetmiyor evet. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Bir tane sandalyemiz var zaten. Bunu çıkarttık. Yine yetmiyor. O zaman birer tane al. Ya da mousepad'i çıkartalım. Gerekli değildir belki. Şöyle bundan da çıkart. Bundan da çıkart. O zaman şöyle bir sipariş verelim. Başka ne alabiliyoruz? PlayStation falan alabiliyorsak ondan alalım bari. Hmm, PlayStation'lar buradalar. Bizim kaç paramız kaldı? dokuz yüz. Şöyle düşük bir tane de bundan alalım. Buradan da çıkalım. Dur. Çık. Hı. Bu ne diyor? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde Bitcoin madenciliği teçhizatını yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin. Öde. Sonuçta buranın da mafyası demek ki buysa bunlar galiba bizim şeylerimiz. Aynen bak, aldıklarımız. Şimdi bunları bir kuralım. Ee, kafemizi de açalım.
Şimdi bunu buraya koy. Bunu da yanına koy. PlayStation için. E, klavyemiz yok. Biz yanlış alışveriş yapmışız var ya. Para da kalmadı. Hayda. Joystick de yok. Dur bakalım paramız var mı? Ha, iyi, birazcık daha varmış paramız. Dur hemen bir ee, şey alalım. Klavye. Bu iş görür. Şimdi bir tane bundan al. Bir de PlayStation için joystick almak lazım. Bir de masa gibi bir şey lazım galiba. Ama yani onu da almak istemiyorum. Şunu... Niye bayıldık biz? Hayda, dükkanı açık bıraktık. Öylece geldik mi buraya biz? Şu yemek barlarını falan kontrol etmem lazım benim. Onu unutmuşum. Baktım buradan yiyormuşuz. Şimdi dükkan ne durumda? Dükkan açık. Vallahi açık ha. Kapalı yazıyor ama açık. Dur. Ha, bizim kargolar geldi mi bu arada? Son dakika klavye sipariş etmiştik. Aynen. Tamam, şimdi açabiliriz dükkanımızı. Her şeyimiz var. Bir tane bilgisayar olsa da. Ee, şuradan açıyorduk bilgisayarı. Açtık. Ha dur, şey PlayStation içinde sipariş vermek gerekiyordu. Al joystick'ini. Şu şunu alalım şimdilik. Bunu kapat. Bunu al. Tamam. yirmi lira paramız kaldı. Bir bok yok şu anda. Abi bir müşteri geldi. Merhaba. Ha buradan şeyi başlatacağım galiba. Onay mı? Aynen iç. Ne oldu lan? Bir şey oluyordur. Canlı bomba girdi. Yahu. Çökmüş bu.
Şurayı inceliyordum ya. Ha bunlar şey, eldiven, kıyafet mağazası gibi bir şey. Bu ne? Sandık açıyorsun, bir şeyler kazanıyorsun, satıyorsun. Öyle bir şey. Bu da şey, kumar sitesi. Fruit slot diyor. İnternet burası. Ghost neymiş? Ha bu o zaten. Kawaii. Oyun herhalde burası da. Ha burada da bir crack işlemleri, bir şeyler yapıyorsun. App uygulama mağazasına bakalım. Ha bak şey, Spotify, Steam bilmem ne falan var. İndirelim bunları. İndirelim, lazım olur. Hmm. Aa sen dile ha bu evsiz, bu dilenci. Ne diyor? Dostum işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer ve keldir. Kabul, döveriz. Sıkıntı olmaz. Ne, ne yazıyordu? Aile. Ay müşteri kaçtı. Aile yazıyordu. Kolsuz bluzlu aile. Şu mu lan yoksa? Hmm, değilsin sen. Bu? Bu da değil. Bizim bu arada uykumuz geliyor, karnımız acıkıyor ve enerjimiz de tükeniyor. Bugün boş mu kapatsak acaba kafeyi? Sesler çok iyi geliyor. Ha sensin o. Ah. Ha. Aa. Ha. Yo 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 yo. O özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Amacım şu family yazanı görmekti. Bak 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 kafa atıyor. Oo, koş koş koş. Şu dükkanı kapat eve. Dükkanı kapat eve git. Bak bak müşteriler giriyor. Ben... Hala dövecek beni. Yok yok benim uyku saatim geldi. Ben sizinle uğraşamayacağım.
Şimdi bayılmadan bir uyuyalım. Sonrasında e, full canlı. Niye çıkmıyoruz? Full canlı hem adamı döveriz hem de müşterilerimizi karşılarız. Evet, uyandık. Selamünaleyküm. Aa, burada ikinci elci varmış ya. Ben niye buraya gelmedim de sıfırdan sipariş ediyor? Yetersiz bakıyor. Şu sopayı alsaydık aslında var ya. Havuz yayını izliyor adam. Dur şu adamı bir bulalım. Gel. Bak polis var. Polisin etrafında da sen beni unuttun herhalde. Burada burada da at yarışı yapılıyor galiba. Bak başka adamları katma. Sonrasında sonrasında bir daha uğraşıyoruz. Ah, vurduk, öldü. Tamam, o dilenci dilenciye koş. Dilenci hangisiydi? Ha, gel gel. O iki yüz dolar, teşekkürler. Şimdi ben o iki yüz dolarla önce bir dükkanımızı açalım. Dükkanımızı açalım. Sonrasında da direkt ikinci elciye gidelim. Oradan hem joystick bakarız hem bir şeyler bakarız. Dükkanı açtık. İkinci elci şuradaydı. Hı hı. Abicim ben şundan istiyorum. Gerçi biz joystick almış mıydık? Almıştık joystick. O zaman dur. Benim çok param yok bu arada. Karnımı aç. Karnımı acıktığını fark ettim. Bir yemek yiyeyim. Tamam. Karnımızı doyurduk. Benim kaç param varmış? yüz doksan dokuz dolarım var. Masası var mı abi sende? Masa alacağım ben de. Ha, biz de bir şey satabiliyoruz bu adama. Sen pahalıya mı satıyorsun abi? Boş C D, oda sprey, yangın söndürücü. Aldık şimdi, orada mı yani bu?
Ha, böyle alıyoruz. Tamam. Bu arada müşteri gelirse nasıl fark edeceğim ben onu? Galiba geldi. Dur ablacığım dur. Dur şunu bir yere bir yerleştirebilirsem. Dursun burada bu. Ben seni bir kabul edeyim. Onayla. Kullan bilgisayarı abla. Ne bu? YouTube. Aa, kıza ne yapıyor? Yube. Para verdin mi? Para verdin mi para? Para verdin mi para? Ha? Kusura bakmayın ama para vermeniz lazım. Oo oo oo. Para ver para. Aa bak, beyzbol sopası varmış burada. Geri zekalı ya. Bedavaya oynamaya çalışıyor. Sen yine ne diyorsun? Merhaba arkadaşım, elektriğinin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriğini kasten kapatıyorlar. Bana iki yüz dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim ve elektriğini bir daha kestirmeyecekler. Şimdi değil ya abi. Valla. Hani beş kuruş para yok evde, elde. Bilgisayarların fiyatını yükseltemiyor muyuz biz? Ha. Ne oldu, bu kadar mıydı işin? Hmm, sağ ol. beş dolar. Keşke daha fazla masamız olsa. Onayla. Bir şey oldu. Bir ses geldi. Onayla dedik ya sana. İyi, iyi vakit geçirdiniz mi? Oo, kırk yedi dolar verdi. Demek ki fiyatı yükseltince seni bir yerden hatırlıyorum ama. Neyse. Bir şey oldu. Bak yine elektrik kestiler. Neyse, iki yüz dolar vermektense açarım daha iyi. Neden burada yeşil suratlı Trump var? Şirek misiniz? İçeriye gireni görmedik. Nasıl bir anda? Bilgisayar da kapanmış. Elektrik gitti ya. Oo, bu bilgisayar açılana kadar müşteri kalkıp gidecek. Hı.
Karnımız da aç. Uykumuz da geliyor. Aa, adama bak. Anime izliyor. Biz bir yemek yiyelim. Hazır o adam da o dükkandayken. Tamam. Ne?
Hmm.
yirmi dokuz dolar. Bu ne? Polis geldi. Hayırdır abi? Bir problem mi var memur bey?
Oh, I don't know.
Bir problemimiz yok yani. Sadece mahallenin piçleri elektriğimizi kesiyor, o kadar.
Mama.
Bak müşteri de geldi abi. Seni çok tutmayayım ben. Ne oldu? Ha, pislikten midem bulandı değil mi? Paranı ver öyle git.
Mama.
Tamam. üç dolar üç dolardır. Abi ne yapalım valla. Yiyorlar içiyorlar, buraya atıyorlar ya. Hoş geldin. Hemen bakıyorum abicim. Bakalım. iki saatlik istek yapmış. Öde bakalım. Ha, yine ödeyemiyoruz. iki yüz dolar bile yok. Abicim benim dükkanı... Benim dükkanı kapatmam lazım. Pardon ama. Sen abicim bakta mı kaldın? Sen öyle kalmaya devam etsene. Ben bir dükkanı kapatıp kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Bayılanzi. En kötü asansörde bayılalım. Eşimiz alır eve. Evet, yeni bir güne merhaba. Yine dolapta hiçbir şey yok. Dolabı F ile yemek doldurabiliyoruz. Ee, bütün parayı gitti şu anda. Neyse. Merhaba memur bey. Biz bir dükkanımızı açalım. Biraz daha kâr etmemiz lazım. Kulüp var. Kulübe gidelim. Ha, bir de yüz dolarla giriliyor buraya. Aç bakalım dükkanı. Ha bak bu adam yok olmuş. Aç elektriğini. Dükkanımızı da açalım. Açtık dükkanı. Şimdi ee, Steam'den oyun falan alabiliyoruz. Yok mu hiç ücretsiz falan oyun ya? Bak Among Us bile var. O biri geldi.
Gel. Otur abicim. E, isteğini kabul edek direkt. Onlayla. Aa, baksana bunlar puan vermişler. Kafayı da Paris'e. iki nokta üçmüş benim dükkan yıldızım. İğrenç kokuyor. Pantolonuma işiyordum. Tuvalet olsa harika olur. İşeme kardeşim, burası umumi tuvalet mi? Burası internet kafe. Şuradan bir PlayStation masası bir şey bakalım. Çalışan bakalım, çalışanlar. Potansiyel müşterilerinizin dikkatini çeker. Daha fazla müşteri kazanma olasılığı. üç günlüğü yüz elli dolar. yirmi dört saat. Hmm. Bu hırsız, bu güvenlik. Güvenlik mi bu? Bir şey oluyor. Bir dakika dur, hırsız giriyor ya da canlı bomba bir şey oluyordur. Pol- Polis miydi o cidden? Niye öyle dikildiniz, hızlı hızlı geldiniz? Ödümü kopardı ya. Biz şunu bir alalım. Yani kar edeceğimizi düşünüyorum. Ve biz öleceğiz açlıktan. Bir dakika, dükkanı kapat. Çok yorulmuşuz. Biz niye böyleyiz ben anlamıyorum. Bayılacağız vallahi billahi bayılacağız yolda şimdi. Açın kapıyı, aç. Uykum geldi. Uyuyacağım direkt. Evet. Ya, yetiştik yatağa. Şimdi senin karnını doyurduğumuza göre seni işe gönderebiliyoruz değil mi? Yanlış mı anladım yoksa ben? Ee, bunu yapmak istiyorsan... Bunu yapmak istemiyor çünkü kötü bir ruh halinde. İşe gönder. Morali bozuk olduğu için çalışmak istemiyor. beş kuruş paramız yok. Bak sıfır kuruş. Ne yapacaksın? Evde televizyon da yok. Böyle oturacak mısın bütün gün? Tamam, ben senin için çalışırım. Sıkıntı yok. Sen otur evde. Ha bak, adam çalışıyor orada. Bak bizim çalışanımız işte bu. Ama dükkan açık değil işte. Problem o. Ve bir tane masamız var. Keşke onu sipariş edeceğimize masayı masa için para biriktirseydik. Sen yokken daha çok müşteri giriyordu var ya. Tamam ödedim. Defol, kurtulduk artık senden. Bu ne? Defol.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş gelmişsin abi. Hemen onaylayalım. Fiyatı daha da mı yükseltsek acaba? Aa, o adamın izlediği yayın burada. O bir tane şey vardı ya, ikinci elci. Şimdi müşteri gelecek, haberimiz olmayacak. Biz bir gidelim mağazaya geri. Aa bak kullandı. Kullandı. E, sopam nerede benim? Benim sopamı getirin. Gel. Kullandın, defolup gidiyor musun cidden? Ha? Ha? Gerizekalı. yirmi sekiz dolar vermemek için var ya, kırk takla atıyorsun. Sen ne yapıyorsun adama? Aa, Elon Musk. Hoş geldiniz dükkanımıza Elon Bey. Nasılsınız? Elon'unuz nasıl? Elon Bey, size hiç yakıştıramadım. Ben hemen yirmi saniyede sopamı alıp geliyorum. Ben bir sopamı kayınbabama götürüp geleceğim. Ne insanlar var. Ben şunun da fiyatını bir yükselteyim. O kadar çalışan tuttuk. Fiyatlar hep aynı. İsteyen gelir, istemeyen gelmez kardeşim. Aa, seni ilk zamanlar dövdüğüm adamsın. Ne oldu? Geldin mi kafeme? Barıştık mı biz? Bugün kaç saatlik istemişsin? Bir saat. Bir saat kaç para yapıyor acaba? Bu arada buna vuruyorum. Bu hırsızmış. Öğrenmiş olduk. Aa, nereye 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 nereye? Nereye nereye kullandın o kadar? O kadar kullandın, nereye gidiyorsun? Yazıklar olsun ya. Üç kuruş vermemek için girdiğiniz hareketlere, tavırlara bir bakın. Gel abi, gir içeri, gir içeri. İnternetimiz free. Sınırsız. Aa, biri geldi. Biri geldi, çıkın önümden. Müşterimiz. Bir saatlik. Bizim yüz elli dolarımız olmuş. Biz bir şu neydi, club mıydı? Aynen. Kulübe gidelim bakalım.
üç kuruş paramız vardı. Onu da buraya döktük. Oo. Ha burası striptiz kulübü bir de. Kumar da kumar oynayalım mı? Oho. Bir dakika, geçebilir miyim? Burası kumar masası. Oo, bizim elli liramız var. elli lirayla oynayalım mı? Şimdi başla bahise. Ee, ne bu? Kasa kazandı. Bir daha oynayalım. Hit diyeceğim bu sefer. Yine kasa kazandı. Bunu diyeceğim. Kazandık. Bu neydi? Bu neydi? Bu hangisi kart alıyordu? Bunu unuttum iki dakikada. Stun. Aha kazandık. Bir daha yirmi ile girelim. Stun. Kasa kazandı. Bayıldık. Kafe de açık kaldı. Biz kumar oynarken kendimizi kaybettik. Arkadaşlar bu bölümlükte bu kadar olsun. İkinci bölümde kafeyi daha çok geliştireceğim. Bir de daha çok para kasmaya çalışacağım ki kafede bir sürü bilgisayarımız olsun. Daha fazla müşteri ağırlayabilelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. İstediğiniz farklı oyun ya da video fikirleri varsa da aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın. Ona göre de farklı videolar çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.